Koş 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 koş. Çok güzel. Alkışlayalım. Evet, sen yapmıştın sanki. Hazır mısın? Tamam. Baran gel bakalım. Baran geç.
Çocuklar, çocuklar, oraya sıraya geçiyoruz.
Hazır mısın Baran? Koş bakalım. Oo, süper. Sen yaptın mı?
Tamam, geçin orada oynayın.
Çok güzel. Bacağın mı ağrıdı?
Aferin, aferin. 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 Aralardan aferin. Aferin. Topu eline al. Acele etme. Aferin. Yani bu e, spor atölyesinin amacı okul öncesi çocukların dört beş yaş grubundaki çocukların sporla tanışması, fiziksel olarak, psikolojik olarak gelişmelerini sağlamak, e, motor becerilerinin gelişmesini sağlıyoruz. Belediyemizin açtığı bir atölye bu. E, çocuklar bayağı da eğleniyorlar. Ona yönelik spor, bütün branşlara yönelik çalışmalar yapıyoruz. Futbol, tenis, basketbol, jimnastik. Yani çocuklar ilk geldiğinde bir spora biraz yabancıdılardı ama şu an, şu anda hareketleri daha iyi yapabiliyorlar. E, sporu seviyorlar. Özellikle kız çocuklarında bayağı bir gelişme var. Yani spora bakış açıları da değişiyor. Görmediği branşları görüyorlar. Belki dışarıda hiç bilmediği mesela bir golf olsun, e, tenis olsun, bu branşlarla tanışıyorlar. E, fiziksel olarak, psikolojik olarak da gelişmelerine sebep gel, şey oluyor, sebep oluyor. Burada biz atölyemizde jimnastik olsun, fitness olsun, golf olsun, kort tenisi olsun, basketbol olsun bütün branşlara yöneliyoruz. Çocuklar ilk geldiğinde aslında bu küçük yaş çocuklarında direkt Basketbola yöneliyorlar. Hemen topu alıp burada potayı görüyorsunuz, potaya şey yapıyorlar. Tabii biz bütün branşlara aynı yaklaşıyoruz. İlk önce futbola şey yapmıyoruz. Çünkü çocuğun aklında belki spor denince onun da aklında futbol vardır. Jimnastikten başlıyoruz, fitness'tan başlıyoruz. Bütün branşlara ağırlık veriyoruz. Aynı derecede ağırlık veriyoruz. Çocuğun e, yeteneği hangisine varsa onun üzerinde çalışmalarımızı yoğunlaştırıp bireyselleştiriyoruz. Yani çocuğun futbola yeteneği varsa futbola, baskete yeteneği varsa diğer hocalarımızın desteğiyle de bunu tamamlamış oluyoruz.